Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli izleyenler, bu hafta TEKİRDAĞ'da Dini Gündem programında sorumluluk bilincini, sorumlu olmanın, bu dünya hayatında bir Müslümanın huzurlu, mutlu olabilmesi için neler yapmalıdır? Bunları konuşacağız. İnşallah Rabbim istifade ederek hayatımıza tatbik edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Bu muhabbeti, sohbetimizde kıymetli hocamız Tekirdağ İl Vaizi İbrahim Yakut hocamızla yapacağız inşallah. Hocam nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. İnşallah siz de iyisiniz.
Allah razı olsun hocam. Bizler de iyiyiz. Hocam bugün işte sorumluluk bilincini, bir Müslümanın sorumlu ve huzurlu, mutlu olabilmesi için neler yapması gerekir bu dünya hayatında onu konuşacağız. İsterseniz sözü size bırakayım.
Evet. Beni konuk ettiğiniz için teşekkür ederim. Ve bizi ekranları başında evlerine konuk eden izleyicilerime de ayrıca hayırlı, mutlu günler diliyorum. Bu izleyen kardeşlerimiz, vatandaşlarımız, Rabbim ailelerinde huzur versin, sağlık, afiyet versin.
Amin. Amin.
Hanelerini mamur, kazançlarını helal yollardan ziyade ve bereketli eylesin.
Amin inşallah.
Ve bu vesileyle zaten dünyamızda yıllarca devam etmekte olan zulümler var, mağduriyetler var. Evet. Dünyanın her bir tarafında işte Uygur Türkleri kardeşlerimiz, Doğu Türkistan'da, ondan sonra Arakan, Myanmar, yine Balkanlarda mağduriyetlerimiz yine var, şimdilik duyulmasa da. Ve Filistin'de, Gazze'de bu yaşanan gayri insani, insanlık ölçülerine sığmayan bu durumlarda Rabbim savaşın ötesine geçip de bir katliamlara dönüşen, soykırıma dönüşen bu halleri iyi hallere, iyi günlere döndürsün.
Amin.
Ve Müslümanlara, Müslüman olmasa dahi insanlara böyle zulümleri reva gören o zalimleri mağlup eylesin, kahru perişan eylesin.
Amin. Amin.
Ve aynı zamanda onlara sessiz veya aktif veya pasif olarak, sessiz olarak destek olanları da kahru perişan eylesin.
Amin.
Tekrar barış içerisinde bir dünyayı istiyoruz, özlüyoruz. Bu barışı bozmak isteyenlere fırsat.
Müslümanın bilmesi için, mutlu olabilmesi için neler yapması gerekir?
Yani biz şimdi böyle bir ortamda zaten mutlu.
Evet.
Bu bir neticedir.
Peki bu neticeye gelinceye kadar keşke aklımızı başımıza onlara düşmesek tekrar. Çünkü Peygamber Efendimiz diyor ki yani görev etmekle ilgili bir hadis. İşte baştan alırsak diyor ki iyiliği emreder, kötülükten vazgeçiyorum, düzeltiyorum. Sadece zalimlere değmez gelecek ateş, masumlar da yanar. Ve dua eder ama duanız kabul olmaz. Dua edersiniz, duanız kabul olmaz. Yani böyle durumlara düşmek işin en kötü, en felaket tarafı ne biliyor musunuz? Yani şimdi Gazze'de zehirleniyor, katlediliyor. Çocuklar, bebekler masum. Biz sadece dua ediyoruz. Sadece elimizi açıp dua mı etmeliydik? Hayır. Bunun öncesinde de bir şeyler yapmalıydık.
Aslında
Yani çalışmalıydık hocam.
şu an çokça bir soru var hocam. Hani gençler özellikle soruyor. Yani
Yani bizim affedersiniz hizmetçimiz değil ki.
evet.
Yani Allah Teala bizleri bu dünyaya hadi gidin bakayım ben de sizin hizmetçinizim diye göndermedi bizi. Bize bir sorumluluk verdi.
Evet.
Biz sorumluluğumuzu yapmamışsak bu imtihan dünyasında Allah Teala ne yapar? O sorumluluğumuzun karşılığını bize verir, cezasını verir. Ceza karşılık demek. Yani belamızı verir manasında kullanmıyorum ben.
Evet.
Bu yakışmaz Allah Teala için. Şimdi ben baştan az önce dedim ki çok zulümler oldu, çok zulümler yaptık. Zulüm deyince, şimdi kelimelerin kökenine inmek, etimolojisi çok önemli. Biz bazı kelimeleri hemen zihnimizdeki gibi algılıyoruz. Zulüm nedir? Zulüm eksik bırakmaktır. Yani eksik bırakmaktır. Yoksa bir adamı böyle masum birini pataküte dövmek zulüm değildir. Ondan sonra ne bileyim ben birine bir iş veriyorsun iş yerinde, buna çok kaldıramayacağı ağır işler veriyorsun. Zulüm deyince bizim aklımıza bu geliyor. Zulüm eksik bırakmak demektir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'e diyor ki ya Resulallah, namazlarımın sonunda ne dua edeyim? Namazlarımın sonunda demekten maksat şu. Ve dua kelimesini kullanıyor ya. Dua ne zaman yapılır? Namazın sonunda tahiyyattan sonra. Yani namazımın sonunda derken tahiyyat ve salavatlardan sonra, salli barekten sonra o arada selamda, o arada selamdan önce ne dua edeyim?
Selamdan önce.
Peygamber Efendimiz şunu tavsiye ediyor. Diyor ki ya Ebu Bekir şöyle söyle. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kebiran, bir rivayette kebiran, kesiran da var. Olabilir. Yani o bize örnek sahabe-i kiram hayvanlara dahi taşıyamayacağı yük yüklemiyordu. Yani bırak insanları, öyle yetişmiş onlar. Ve ne olabilir? Yani burada bizim bir Müslüman olarak, iyi insan olarak dahi zulmümüz söz konusu. O da nasıl olur Sayın Hocam?
Eksik bırakmak manasını aldığımız zaman bir şeyi yerli yerine koymamak. Mesela dikene gül gibi davranmak, güle diken gibi davranmak. Evet. Yani iyiliği emretmeliyiz, iyi olanları teşvik ve takdir etmeliyiz. İyi ve iyileri teşvik ve takdir etmediğimiz zaman da bir zulüm yapıyoruz. Niçin? Onu hak ettiğine boş bırakıyoruz.
Halbuki marifet iltifata tabidir.
Evet, onu boş bırakıyoruz. Orada bir iltifata, teşvike ihtiyaç var. Ama bazen de kötüye, ya şimdi niye ona bulaşayım, bana zararı olur. İşte geldiğimiz aşama bu noktada. Niçin onlara karşı gelelim? İşte Avrupa devletleri, ticaretimiz şöyle olur, mağdur oluruz falan. Halbuki bunun <clears throat> örnekleri Kur'an-ı Kerim'de de var. Peygamberimiz devrinde de insanlar bu problemleri yaşadılar. Aynı duyguları yaşadı. İnsanoğlu değişmiyor. Ta Adem Aleyhisselam'dan duygularımız aynı.
Evet.
Temelde iki duygumuz